Şirin ablamızı gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir güzellik var mı? Bir bakın. Ben Uğurcan kardeşime cani gönülden Sivas'tan teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Bir bana dönder Mehmet. Bakın. Muhteşem oldu. İnanılmaz güzel özel bir kangalımız. Buradan herkesi selamlıyorum. Müthiş oldu. Şirin şirinliğiyle güzelleşti arkadaşlar. Tertemiz. Uğurcan şirin sever arkadaşların tamamına gelsin. Mermer gibi oldu bakın. Rengi, kendi. Kalıbını çok güzel aldı.
Hadi bakalım. Neredeyiz? Neredeyiz? Nerede? Bak <laughs> neredeyiz? Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu çiftlikte bugün buraya getirdik. Orada aa bak bak bak. Kaplana bak bak. Burada biraz daha gidip gelmek oraya şey olduğu için burada mesela evde ufak bir şey çıkıyor. Atıyorum ayıp söylemesi böyle bir peynir suyu çıkıyor. Bir peynir oluyor. Bir yumurta olur. Hemen buraya getirip veririz yani. Bol sık sık yerler. Bol bol yerler. Mutlaka faydası olacak yani burada olmalarının. Getirdik yalnız kazlar bak 6 tane var. Bir geleceğim ya 10 dakika sonra. Bir tane eksik varsa söylüyorum sana bak sen çok fırlamasın. Çok fırlama arkadaşlar. Bu hiç babasının huyu muyu yok onda. Bak. Bak. Kim o? İlk defa geldiler buraya. Kim oğlum o? Paça. Kasap. Kasap, kasap. Kim oğlum o? Tamam mı? İyi hadi bakayım. Kankalar ya. <laughs> Acayip kankalar. Eşek sıpaları. Abi şeye bak. Paçaya bak. <laughs> Dur bir dakika. Dur. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Sayı tam. 6 tane olduğu gibi duruyor. Aferin size. Aferin benim eşeklerime. Hele bak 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 buna bak. Hele bak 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 buna bak. Lan dur dur dur. Eşek sıpası seni. Burada yeriniz güzel bak. Orada kulübe var. Kulübede yatıyorsunuz. Ondan sonra burada bol bol yemek yiyorsunuz. Değil mi? Senin abin Kanas da burada büyüdü. Senin baban da bu köyde büyüdü. Vay be arkadaşlar. Neler geldi geçti. Büyüttük bunları. Senin ta deden burada bağlıydı ulan. Eşek sıpası. Dur suyunuzu değiştireyim. Dur o kazılar hep pisletiyor suyu. Ayrı bir şey koysak gene pisletiyorlar. Tamam paşam diyor ki ben susadım. Benim suyumu değiştir diyor. Bak bakışlara bak bakışlara. Gel. Hadi gel. Gel. Hadi gelin bakayım. Hadi gelin gezin biraz hadi. Şimdi arkadaşlar parvoyu vuralı çok oldu. Şundan korkuyorum. Yani burada hastalık biliyorsunuz çiftlikte daha rahat yetiştiriyoruz. Gelin bakalım. <laughs> Oh nasıl seviniyorlar. Çiftlikte daha rahat yetiştiriyoruz. Şimdi şöyle bir olay var. Bizim vurduğumuz aşının, bu aşıların geneli 20 gün içerisinde, vurduktan 20 gün içerisinde tam etkiyi, tam korumayı yapıyorlar. Biz vuralı epey oldu. Biliyorsunuz şu an ben tek aşı vuruyorum. Baruta, ateşe, ejdere bunlara tek aşı vurdum. O yüzden Bir şey olacağını sanmıyorum. İnşallah da olmaz. Artık vücutları, dirençleri iyi. Anne ne yedirelim? Şöyle bir...
Dışarı çıkartma.
Yok yok. Biraz gezsinler. Artık bir şey olacağını sanmıyorum. Bak bak bak. Bak ilk defa geldiler bak. Bak ilk defa geldiler. Siz var ya çok iyi kanka olacaksınız ha. Ölümüne kanka olacaklar. Şöyle bir şey yapalım. Yumurta, ondan sonra haşlama, yoğurt, neyse yapalım. Ah, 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 Allah yavaşla. <laughs> Acıkmışlar belli. Acıkmış. Ya sen bu minik paçanın arkadaşlar nasıl bir tip olacağını çok merak ediyorum. Minik paçaya bu arada gelmişken ona vitaminleri de vereceğim. Aynı şekilde kasapa da. Kasap diyeceğim ya arkadaşlar. Kasap. Güzel değil mi? Kasap gel buraya. Kasap. Minik paçanın nasıl bir tip olacağını çok merak ediyorum gerçekten büyüdüğü zaman. Ama kasapın bak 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 bak. Abi kasapta var ya ışık var ha. Tamam dur dur. Ay Zavalının kızına bak. Kasap babaya da benzeyecek, anneye de benzeyecek. Baba ağırlıklı, anne tipli bir şey olacak yani. Bak enikleri böyle küçükken test edebiliyorsunuz. Bak şimdi kasap nasıl davranıyor, paça nasıl davranıyor. İnşallah paça böyle şey olmaz. Baba tarafına çekmez. Biraz daha sert olacağını düşünüyorum. Kasap biraz daha cesur mesela davranışları. Bakın mesela bu zamanlarda Kanas da böyle arkadaşlar. Tam böyle tam kendini göstermiyordu. Ama büyüdüğü zaman çok dehşet oldu maşallah. Kasap da öyle olacak. Kasap güzel bence ya. Azap, Azat, kasap. Gazap. Gazap biraz ne bileyim şey. Çok şey gelmiyor bana ya. Gazap. Kasap daha iyi bence. Neden kasap? İsminden bile düşünsenize. Ya bizim sen kasapı gördün mü? Oo isme bak kasap. Demek ki et doğuruyor. Kasap. Öyle kalsın bence. Zamanla alışırız. Çünkü kasap ismini düşünüyordum. Ta Yalova'da bizim Azap'la dedesiyle çektiğimiz ilk videoda orada bir kasap vardı. Oradan kalmıştı aklımda. Paşa. Şerefsiz. Tipe bak ya. Kuyruğa bak ya. Sen şimdiden böyle kuyruk çeviriyorsan var ya eyvah diyorum ha. Sen manken gibi olursun lan. Paşa. Videoyu bitireyim. Size yemek hazırlayacağım. Sırtlan yavrusu.
Maşallah ben kasapı çok beğeniyorum ya. Eller, ayaklar. Şunlar bunlar. Kasapla ilgili planım büyüdüğü zaman Venüs. Venüs olabilir, böcük olabilir. Hem kendi üretimim hem de güzel sağlam olurlar arkadaşlar. Görüyor musunuz kuyruğu? Kasap çok güzel kuyruk çevirecek. Yani böyle sıfır yani arası görünmeyecek. Şimdiden böyle çeviriyor. Bak ortamı tanıyor. Duruyorsun benden gel. Gel buraya gel. Gel bu şerefsiz annem buna bayılıyor. Ne kadar diyor tatlı. Annem onu daha çok seviyor hatta. Gel lan buraya gel. İki soyun devamı. Birisinin annesi Bozi. Birisinin annesi Yıldız. Şimdi dekal var bende. İçinde birçok vitaminler var. 10 kiloya bir verilir. 2 günde bir yarım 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 destekleyelim. Ondan sonra Vitilite diye bir şey var. Onu bitti tekrardan almam lazım. Onunla destekleyeceğim. Aa! Bak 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 Bozi. He. Bozi yavrusunu tanır mı acaba ya? Koklaması lazım. Bak böyle takılın, tamam mı? Ondan sonra burası gölge. Gölgede durun. Gezin. Çünkü asıl mekan burası. Ama yazın size yazlığınız var oğlum. Yazın çiftlik, kışın köy. Paşaşı. Babaş.